Alıç ağacı. Anadolu'nun kadim topraklarında zorlu koşullara meydan okuyarak kök salmış cömert bir ağaçtır. Dikenli dalları onu korurken bahar aylarında açan bembeyaz, mis kokulu çiçekleriyle doğanın uyanışını müjdeler. Bu narin çiçekler arılar için de değerli bir nektar kaynağı olup görsel bir şölen sunar. Sonbaharda olgunlaşan kıpkırmızı meyveleri ise gerçek birer şifa deposudur. Vitamin ve mineraller açısından zengin olan bu meyveler, kan dolaşımını destekleyici ve kalp sağlığını koruyucu özellikleriyle bilinir. Bu yüzden Anadolu'da yüzyıllardır çayda, reçelde, sirkede ve halk hekimliğinde şifa niyetine kullanılmıştır. Sadece insana değil, yaban hayatına da kucak açar. Dikenli ve sık dalları sayesinde kuşlara güvenli bir barınak, sayısız böceğe ise yaşam alanı sunar.
Alıç ağacı.
Doğayı besleyen, insana sağlık sunan kültürel mirasımızın sessiz bir tanığıdır. Onun dikenlerinin ardında sakladığı bu cömert dünya gerçekten eşsizdir.